Herkese merhaba. Ben Polly ve vloguma tekrar hoş geldiniz. Sonunda haritada nasıl yolculuk yapabileceğimizi çözdük. <laughs> Peki, bilin bakalım bugünkü plan ne?
Haritadaki sonraki konumu keşfetmek.
Küçülme gücü.
Tamam. Peki ilk durağımız neresi?
Bu meyve suyu kutusu mu?
<laughs> Küçük yolculuk.
Küçük yolculuk.
Vay, tropikal bir yağmur ormanındayız. Çok güzel. Hadi etrafı keşfedelim.
Bakın, hepimiz için bir scooter var. Pembe benim.
<laughs> Hey.
Oo!
<laughs> Evet.
Oo!
<laughs> Evet. Oradaki şey de ne?
Bu haritadaki meyve suyu kutusu olmalı.
Bu tropikal bir kulüp binası. Tiki kulübesi de var.
Ve müzik de çok güzel. Şu ritme baksanıza.
Rahatlamak için mükemmel bir yere benziyor.
Peki oraya ulaşmak için bu nehri nasıl geçeceğiz?
Ha?
Su yürüyerek ya da scooterlarla geçemeyeceğimiz kadar derin görünüyor.
Ha?
Nehrin sığlaştığı bir yer bulmak için kıyıdan yürüyelim.
Şu güzel taşlara bakın. Belki de geçmek için sığ olan yeri gösteriyorlardır. <laughs>
Tuhaf. Aslında bana bir şey hatırlattı.
Bu inanılmaz. Vlogum için bunu kaydetmeliyim. <laughs>
Buldum. Bu meyve suyu kutusu Tiki kulübesinden gelen müzikle tamamen aynı.
Çok ilginç. Meyve suyu kutusundan gelen müzikle eşleştirelim bakalım.
<laughs> O da ne?
Sanırım nehri geçmek için kendimize şık bir araç oluşturduk.
Evet. <laughs> Bu gerçekten harika. Ha? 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 <laughs> Güzel ritim Polly. <gasps> Ah, elbette. Büyük annem buradaymış.
<laughs> Müzik, sihirli taşlar ve en iyi dostlarım. Haftaya yeni bir pasaport macerasında görüşmek üzere. Herkese merhaba. Biz Polly, Shani ve Layla. Vlogumuza tekrar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kostüm bayramı için hazırız.
Kostümler, şeker ve garip şeyler.
Genelde Nicholas'la şeker toplamaya giderdik ama bir sebepten bu yıl gelemeyeceğini söyledi.
Ve biz de yeni bir plan yaptık.
Garip küçük bir seyahat macerası. Küçülme gücü.
Peki sonraki durak neresi?
Eğlence parkı.
Evet.
Küçük yolculuk.
Ya, bu ıssız eğlence parkının kesinlikle garip bir havası var.
Ama tamamen bize kalmış olması çok hoş.
Evet. Bunun anlamını biliyor musunuz? Hiç sıra yok. Hadi gidelim.
Şunu gördünüz mü? Galiba bir hayalet gördüm.
Bu sadece garip havanın etkisi. Başka bir şey deneyelim.
<laughs>
Hey! Şu bal kabağını gördünüz mü?
Belki de burada yalnız değilizdir.
Tuhaf. Bence bu mümkün değil. Şu anda burada sadece biz varız.
Ha?
Aa!
Aa, o da neydi?
Shani, haklıymışsın. Luna Park perili olmalı.
Aa, ben biraz korkmaya başladım.
Be.
Aa!
Nicholas?
Şaka yaptım. Geçen yıl bana yaptığınız şakayı hatırlıyor musun Polly? Ah, ah, ha, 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 ah. Git ne olur git, git. Hı? Bu sene de size şaka yapıldı.
<laughs> Çok iyiydin Nicholas. Bizi kandırdın.
Sana teşekkür etmeliyim. Çünkü fikri vlogunu izleyerek buldum.
Ama Nicholas, buraya nasıl geldin?
Büyük annem biraz yardım etmiş olabilir.
<laughs> Tabii ya.
Onun sayesinde tüm şakaları ayarlayacak kadar erken gelebildim.
Tamam, bu cidden harikaydı. Ama şaka zamanı bitti ve şimdi eğlence zamanı.
Bu en hoşuma giden kostüm bayramlarından biri oldu.
Evet, kostüm bayramınız kutlu olsun.
Haftaya yeni bir pasaport macerası için kanalıma bekliyorum.
Hoşçakalın.
Herkese merhaba. Biz Polly, Shani ve Layla. Artık yıldız şeklinde sihirli bir düğmemiz olduğundan haritayı keşfetmek için daha da heyecanlıyız. Kimler yeni bir pasaport macerasına hazır?
Ben.
Yine Lama diyarına gidip daha fazla şey keşfedebilir miyiz?
Hadi gidelim. Küçülme gücü.
Evet.
Minik yolculuk.
Merhaba. Oh güzel kızlar, bugünkü el işi etkinliği için tam zamanında geldiniz. Size standınızı göstereyim.
Standımız mı? Hangi stand?
Ya, teşekkürler.
Adım Dan.
Doğru. Sağ ol Dan. Ama biz bir şeye yazılmamıştık.
<laughs>
Sanırım büyük annemin bunun da arkasında olduğunu söylememe gerek yoktur. <laughs>
Bu oldukça heyecanlı. Ama tek sorun bir el işimizin olmaması.
Çabuk Polly, vloglarını düşün. İlham olarak hangi el işini kullanabiliriz?
Bir bakalım. Buldum. El işi arkadaşlık bileklikleri yapabiliriz. Durun, aslında yapamayız. Bileklik yapabileceğimiz bir malzememiz yok.
<laughs> Yıldız şekilli düğmeyi kullanarak meyve suyu kutusuna gidelim. Bilekliklerin boncuğu olarak nehir kenarındaki müzikli taşları kullanabiliriz.
Boynuzlu at diyarından sakladığım şeritleri de ip olarak kullanabiliriz.
Harika plan kızlar. Ha? <laughs> Sanırım geri dönmeye hazırız.
Tamam.
Bayanlar, baylar ve lamalar. El işi etkinliği başlıyor. 3, 2, 1.
Tam zamanında.
Bakın kimler burada? Aliana ve Prenses Rain.
Selam kızlar.
Sizi burada görmek çok hoş.
<laughs>
Onlar da ne?
Gözlerinizi kapatın ve bileğinizi uzatın.
Oo, bunu vlogum için kaydedeceğim.
Arkadaşlık bileklikleri yaptık.
Arkadaşlarımıza bize hep güvenebileceklerini hatırlatması için.
Çok beğendim.
Ne güzel bir hediye. El işi ilhamı için teşekkürler. İşte ben de size bunu getirdim.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler.
Beğeneceğinizi düşündüm.
Bayıldık. Tamam millet, kapatma zamanı. Hoşça kalın deyin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. <laughs> Haftaya başka bir pasaport macerasında görüşmek üzere. Herkese merhaba. Dün gece harika bir rüya gördüm. Satürn'ün parlak gökkuşağı halkasında kaykayla kayıyordum. Oh, mükemmel zamanlama. Sizi uzayda paten kaymak için bir pasaport macerasına götüreceğim. Yani yer çekimi olmaması sorun olabilir ama bunu çözebiliriz. Bu harika olacak. Küçülme gücü. Şu halkalara bak Shani. Minik yolculuğa çıkarsak. Ah. <laughs> Ah, tüh.
Polly?
Yer çekimini yerinde kontrol etsek iyi olur.
Polly!
Ha, bekle. Layla nerede? Aa, hayır, acaba...
<laughs> Biraz fazla mı heyecanlandın?
<laughs> Tamam, bunu düzeltelim. Minik ev yolculuğu.
Minik ev yolculuğu.
Çok özür dilerim Layla. Hadi bir daha deneyelim. Minik yolculuk.
Minik yolculuk.
Tamam, herkes burada. Hadi gidelim.
Durun, bizim minik bir sorunumuz var. Patenler.
Aa, olamaz. Hazır olmadığınızı fark etmedim. Özür dilerim. Biliyor musunuz? Boynuzlu at diyarında patenler görmüştüm. Belki onları ödünç alabiliriz.
Evet. Evet.
<laughs> Evet. Yani patenler gökkuşağı tahterevallisinin yanındaydı. <laughs>
No.
Ha? Bu işe yaramadığı için çok üzgünüm.
Sorun değil. İstersek başka zaman paten kayabiliriz.
Ah, hey!
<laughs> Selam kızlar. Ne yapıyorsunuz?
Paten kaymak için gelmiştik ama patenleri unutmuşuz.
<laughs> Aslında ben de size rastlamayı umuyordum. Çünkü bunları sizin için getirdim.
<gasps> Çok teşekkürler Prenses Rain.
Rüyanı gerçekleştirmeye ne dersin Polly?
Hadi yapalım.
Bazen çok heyecanlandığımızda plan yapmayı unuturuz. Neyse ki bana yardım elini uzatacak harika dostlarım var. Ya da bu durumda bir çift paten. <laughs> Tamam. Şimdi ciddi olarak uzay pateni zamanı. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın. <laughs> Bu Aliana. Bu akşam eğlence parkında şarkı yarışması varmış. İnanamıyorum. Bu çok heyecanlı.
Değil mi? Uzaydan mesaj alabilmemiz inanılmaz bir şey.
<laughs> Sizce biz de katılabilir miyiz?
Bizim adımızı yarışmaya yazdırabilir misin? Belki büyük annem çoktan yazdırmıştır. <laughs> Zaten yazılmışsınız. Gülen surat. Evet, bu yaz aldığımız şan derslerine gerçekten değdi. Üstünde çalıştığımız yeni şarkıyı söyleyebiliriz.
Bateri yeteneklerimi sergileme zamanı.
Ve benim elektro gitar yeteneklerimi.
Hadi gidelim. Eğlence parkı yeni şarkımızı söylemek için mükemmel bir yer. Küçülme gücü. <laughs> Minik yolculuk.
Minik yolculuk.
Kızlar, sizi gördüğüme çok sevindim. Az önce tuhaf bir şey oldu ve aydınlatma artık çalışmıyor. Sahne ışıkları olmadan devam edemeyiz.
Kızlar, Lama diyarındaki disko topu tarlasını hatırlıyor musunuz? Biliyorsunuz, normal sebze tarlası gibi ama disko topları yetişiyor.
Aa evet. Endişelenme, biz hallederiz. Hazır mısınız kızlar?
Merhaba. Siz de mi parıltı bahçıvanlığı havasındasınız?
Sayılır. <laughs> Acaba birkaç disko topu alabilir miyiz diye düşünüyorduk.
Eğlence parkındaki şarkı yarışması sahne ışıklarını düzeltmezsek iptal edilecek.
Bir gösteriyi iptal etmek mi? Olmaz. Biz lamalar her zaman sanatı destekleriz. İstediğiniz kadar disko topu alabilirsiniz.
<laughs> Çok teşekkür ederiz Dan. Günü kurtardın.
Sizin için birkaç özel hediyem var.
<gasps> Bayıldım. Tekrar teşekkürler. <laughs>
Bunlar gösteriyi aydınlatmak için mükemmel olacak.
Özel efektler için hazır mısınız?
Evet. Evet. Harikaydık kızlar. Oo.
Evet.